İşte bu. Şimdi ileri. Babacığım beni geçiyorsun. <laughs> Bu tarafa, sola, sola. Devam. Devam. Sola. Sola, sola, sola çevir. Sola çevir. Devam. Sola, sola, sola. Sol yap. Yakalayacağım seni şimdi. Yukarı. Yukarı. Gel geri. Çevir, aferin. Aynen öyle. Kırma. Çok güzel. Evet. Evet. Şimdi ileri. Şimdi ileri. Aferin sana. Efendim. Tamam, geri gel.